İstanbul'da 20 yıllık evliliği bir hakaret bitirdi. Eşine ayı gibi oldun diyen koca bedelini ağır ödedi. 100 bin lira tazminata mahkum oldu.
Eşine ayı gibi oldun dediği 100 bin lira tazminat ödedi.
Evliliklerde kavgalar, tartışmalar elbette olur ancak ağzınızdan çıkan sözcüklere dikkat etmenizde fayda var. Zira İstanbul'da bir koca eşinin kilolarıyla dalga geçti, ona ayı gibi olmuşsun dedi. Hem ailesinden oldu hem de 100 bin lira tazminat ödedi. Böyle bir cümle kuruyor.
Çok fena.
Ne yapardınız?
Ne yapar? Bir şamar atardım herhalde.
Adama kimse dememiş mi ayı gibi sen oldun diye.
Eşiniz size diyor ki sen çok kilo aldın, ayı gibi olmuşsun.
Denir mi öyle bir şey?
Aşağılayıcı bir kelime.
Öyle şey mi olur ya?
Söylenmez değil mi?
Yok.
Boşanma sebebi sayılıyormuş.
Espri olarak kabul eder.
Adamı bırakır çeker giderdim.
Güzel konuş hayatım derim herhalde.
100 bin lira tazminat ödüyor.
Az bile.
Ayı olmadığımı ona ispatlardım.
İstanbul'da yaşayan 20 yıllık evli çift şiddetli geçimsizlik yaşıyordu. Eşine psikolojik şiddet uygulayan koca bu kez de ona sen artık zayıflayamazsın, ayı gibi oldun dedi. İki çocuk annesi kadın soluğu mahkemede aldı.
Bir eşin diğer eşe karşı hakaret içerikli bir ibare kullanması ve bu şekilde hitap ediyor olması kesin bir boşanma sebebi oluşturur. Evli insan arasında olmasa da bir kişinin kişilik haklarına saldırı teşkil ettiğinden dolayı bir tazmin yükümlülüğü doğurur karşı taraf açısından.
Aslında eşi değil de kimse kimseye kilo almışsın bilmem ne dememeli yani.
Dikkat et hayatım. Yani biraz daha dikkat edersen daha iyi olur, senin için iyi olur diyebilir aslında.
Karşı tarafı onuru edeceksin. Kırıcı olmayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.